Merhaba arkadaşlar, sizlerle e, köy maceralarının, Minecraft pe köy maceralarının birinci bölümüne beraberiz arkadaşlar. Ben biraz başlamadan önce biraz oyuna girdim, yani burayı açtım. Şu o ev nerede abi? Onun içinde chest vardı. O chest'i aldım, fırınını aldım. Kendime bir ev buradan da kaptım. Hemen bu eşyalar, eşya falan buldum arkadaşlar, zırh falan. Ee, o evden chestinden zırh falan çıktı. Bir iron kılıç çıktı. Ee, çok güzel şeyler çıktı. Neyse biz böyle bir eşyalarımızın yarısını içine yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle şu kadar bize kalabilir. Hemen gidelim. Hemen bir maden bulalım demiştim ki ben yatak malzemelerini de bu arada siz sıkılmayın diye videomdan sonra başlattım. Ay videodan önce yaptım. Yani video başlamadan başlatmadan önce yaptım. Oralar burada bir maden var. Hep şurada bir çıkış yeri hazırlamam lazım benim. Bir kapı yapalım. Hemen bir kapı yapalım. Şuraya kapı. Abi üç tane veriyor biliyorum. Ee, neyse neyse. Buradan yani madene gidebiliriz. Yol kısa olur. Abi ne yaptım? Yani kısa yol kullanma her zaman iyidir. Şöyle. Open the door. <laughs> Şöyle hemen <clears throat> uyuyalım. Abi çok sabah. Neyse neyse. Uyu. on beş dakika şarj çekeceğim arkadaşlar. Oha. Ben bir korktum yandır. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şöyle çıkabiliriz. Şurayı bir tamam. Şurayı kıralım. Şuradan kırar çıkabilirim. Evet, evet. Şimdi şu madenin hemen girişinde bize demir merhaba diyor. Çok güzel. Bir. Bize taş lazım abi. Demirin kaç tane olduğuna bir bakalım. İnşallah dolu demir vardır. Abi bir tane tek mi demir var lan? Abi yok mu ya? Abi ayıp ediyorsun ya. Evet arkadaşlar. Bir tane demir. Bir tane. Düşünün yani arkadaşlar. Bir tane. Başka yerlerde de demir olabilir arkadaşlar. Gideriz bakarız. Şimdi biz eve gidelim. Nerede evimiz? Nerede? Ha, şurada. Abi kapıyı açık bırak. Kapıyı açık bırakmamışlar. Şu köylülerin gelmesi normal arkadaşlar. Hmm. Bu hoşuma gitmedi. Kır. Şöyle kablo kapla güzel oldu. Neyse biz ne yapacaktık? Ha, ee, bir tane taş kazma yapacaktık. Şunu İsraflı olalım biraz. İsraf edelim yani. Yani oyunda birazcık artık şeyimiz oldu. Abi bak, aferin sana. Güzel. Kapıyı kapatmayı öğrensinler. Öyle açık bırakıp gitmesinler. Salaklar. Kazmayla kafasına geçiririm işte öyle o. o. Bir tane meşalem var oraya kadar abi yok. Zaten yol yok abi yok. Bir tane demir. Ha, varmış. Iı. Bir dakika. Aha bir tane daha. Kaz şunları. Başlangıç çok iyi oldu arkadaşlar. Çok iyi başladık. Bu bölümü e, uzun çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hoşuma gidiyor survival çekmek. Eğlenceli. Yani madenlere gidiyoruz. Ondan sonra nereye gitti? Şunu şuraya koy. Ondan sonra al, buraya koy. Şu iki demiri kap. Meşale nedense ışığını geç veriyor abi. Ohohoho. Bura büyük maden lan. Dur ben. Arkadaşlar bir dakika ben bunu kazayım şu gravel'ı. Abi atma atma atma. Şurada demir varmış. Görmedim. İnşallah altından devam eder arkadaşlar. Demişim ki evet. Şansımız varmış. Bunun altında da olsa ne kadar güzel olur demişim ama yok. Bir kez oldu o yeter. Yani böylemiş. Anladım. Kadarıyla şunu al. Şuraya. Çok doğru. Şuraya koy. Ondan sonra şuraya koy. Heh. Hmm. Burada yürüyeceğiz. Şurada devam edeceğim arkadaşlar. Kömür falan. Aha demir. Bize kömür de lazım. Ay. Bize kömür de bulmamız lazım arkadaşlar. Hafif kır. Evet demir devam ediyor. Hemen gidip alalım. Devam ediyor mu? Evet ediyor. Şunu al. Abi güzel demir çıkardık. Çok güzel. Şöyle. Aha. Şurada inelim. Bir torçla ne kadar yol. Arkadaşlar bizim kömürü de bulmamız lazım acil.
Abi ışık. Siz biz şimdilik buradan bir geri çıkalım. Daha sonra geliriz. Abi al işte ya torçu. Şöyle tavanlara bakalım böyle böyle böyle. Şuradan şöyle gidelim. Biraz daha aşağılara gideceğim. Heh, kömür kömür kömür. Kömür. Yarasa kardeş ne arıyorsun lan burada? Neyse arkadaşlar kazalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Hemen kazalım. Ve kaçalım. Kömür bize lazım arkadaşlar. E, meşale. Yani torç yaparız. Yani kömür çok lazım. Arkadaşlar benim bir video durdurmam lazım. Biri geldi ve ben bir durdurayım videoyu. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte misafir geldi. Hemen nasılsın dedi, iyisin dedi. Bir meşale iki tane yapabiliyoruz. Yapalım. Aşağılara belki daha fazla demir buluruz. Demiştim ki hemen demir. Al. Hemen yani demirler işimize çok işimize yarıyor. Ve kömür abi. Şuraya da koy bir tane meşale. Sonra meşalelerimi isterim. Kaz. Kaz abi boş ver. Kaz. Aha. Evet, çıktık çıktık. Hemen ilk de fail yaşasaydık. Fail. Fail. Ama bak. Abi o demiri var ya orada bıraksaydım. Ya arkadaşlar çok güzel demir bulduk. Harika bolca demir bulduk. Gloss. Hmm. Arkadaşlar ev videoları atmıştım ben bir tane ev yapma videosu. Büyük güzel bir ev yaptım. Abi buraya bir torç koy. Biz buradan çıkmamız için bir tane daha yememiz lazım. Abi biz ne kadar gelmişiz? Daha gelmişiz. Ha şuradan geldik. Bir tane buraya koy. Ardından çıkarsın. Güzel demir koparttım buradan. Yani iyiydi. Güzel bir maden. Bir, bir demir daha bulsaydım daha iyi olacaktı ama artık.
yirmi dokuz tane demir yani çok iyi demek. Bu arada tarlaya da gitmemiz lazım. Bizim yemek bulmamız lazım. Buradan bir hmm, göğüslük ve kafalık da yaparız arkadaşlar. Hemen gidip yeme yemek yiyelim. Gidip bir şeyler alalım. Yani şuradaki şunları, buğdayları alalım. Çekil lan önümden. Arkadaşlar şunları alalım. Şunlar çok lazım bize. Ne kadar şey verdi tohum? Ekelim. Yani kendi tarlamız olsun. Hadi burası bizim tarlamız. Oh. Burayı benim tarlam ilan ediyorum. Ana tavuk geldi. Ha, hazır gelmiş, seni öldüreyim. <laughs> Yala buraya hele. Yalan. Bu köyün ağasını tanıyor mu lan? Hayır abi ben tanımıyorum. Nasıl tanımıyorsun lan? Burada yaşıyorsun. Abi vallahi tanımıyorum. Tamam hadi git lan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Oğlum durun lan. Bura benim evim. Hadi. Sütürüt sütürüt. Ya havle ve la, açma oğlum kapıyı. Allah'ım ya. İki ekmek. Zıkkımlanmamız lazım ya. Bizim çok pis acil zıkkımlanmamız lazım. Abi ödüm koptu, Allah belanı versin senin. Urus bu, urus bu. Dokuz bir gözlük hemen gelsin. Hemen giy. Abi daha bir sürü var. Diyor bizim chest'te bir tane vardı. Abi chest'i açıp duruyorum. Şuraya birkaç tane daha koyalım. üç, iki al. beş tane hemen bir kafalık yapıyorum ve demir set düzüyorum. O diğer kalanlar da bizim alet edebiyat. Yani ne bileyim demir kaz. Abi çık oradan ya, demir kazma, demir kazma falan yaparız. Hmm, o diğerleriyle de bir tane daha gönderse bir kaz, demir kazma yapacağım arkadaşlar. Hemen ilk şeyde bir demir kazma yapıp uyuyup videoyu burada sonlandırayım. Arkadaşlar ben videoyu durdurmam lazım. Hemen dönüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir eşyalarımı yerleştireyim şöyle. Demirlerimizi falan. Ee, kaç demir kalmış? on iki tane. Arkadaşlar onu bekleyemem. Ee, videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yıllar. Abone olmayı unutmayın.